S T M beş yüzün kırk iki metrelik boyu, sekiz buçuk metrelik yüksekliği ve dört virgül iki metrelik bir mukavim tekne çapı var. Çalışma derinliğinin iki yüz metrenin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Deplasmanı satıhta dört yüz seksen beş ton, dalışta ise beş yüz kırk tonu bulabiliyor. Yani z-, yaklaşık olarak beş yüz ton civarında olduğunu söyleyebiliriz. Zaten S T M beş yüz denmesinin sebebi de bu. Ana tahriki, e, bir buçuk megawatt gücünde bulunan, e, bir buçuk megawatt gücündeki tahrik motoru, iki adet dizel jeneratör ve lityum iyon bataryalarda bulunuyor. S T M beş yüzün sensörlerinden ve silahlarından bahsedelim. Savaş yönetim sistemi, seyir radarı, optronik seyir ve hücum periskopları, torpido, karşı tedbir, akustik aldatıcılar ve karıştırıcılar olmak üzere yine çeşitli silahları ve sensörlere sahip. Bunun dışında elektronik destek tedbirleri de bulunmakta. Sonarlar bulunmakta. Çeşitli sonar sistemleri, C A S, C T A, M A S vesaire. E, dört adet silah kovanı ve dört adet depolama kızağı var ki buralarda sekiz adet Akya ağır torpido taşıyabilir. Bunun dışında, e, su üstü ve denizaltı harbi kabiliyetlerine sahip, özel kuvvet harekatı kabiliyetine sahip, mayın harbi, istihbarat, gözetleme ve keşif.